Market kombini. <laughs> Şimdi sağlıklı ne alabiliriz bakalım marketten. Bakıyoruz. Ne alabilirim? Havuç alalım. Şöyle markette çekemedim. Aldıklarımı göstereyim. Sağlıklı beslenmek adlı çalışmam. Böyle bir avokado aldım. Yemeğe hazırmış. Şimdi kız sabah yiyeceğim. altmış dokuz buçukmuş. Şöyle bir salatalık aldım. yirmi sekiz lira. Bir şöyle bir havuç aldım. yirmi beş liraymış havucumuz da. Limon aldım. Şöyle iki tane. Bakalım iki tane limon ne kadarmış? yirmi lira. Şöyle bir tavuk aldım. doksan altı lira otuz kuruşmuş. Kefir aldım. Bununla ilgili çok güzel bir tarifim var. Size sonra paylaşacağım. Bağırsakları çalıştırıyor, güzel oluyor. altmış üç buçuk lira kefirde.
Akşam yemeğim bu şekildeydi. Bunun dışında ayran içtim. Sütlü kahve içtim. Başka da bir şey yemedim. Bu kadar.